Selamun aleyküm arkadaşlar, abiler. Ali Yerebasmaz abimin çubuklarıyla bir kurşun frekansında bir baktık biz bir. Arazideyiz şu anda. Bir bize bir nokta verdi. Şöyle bir ağacın, şöyle biraz bir arazideyiz şu anda. Ağacın bir kökünün altını doğru verdi. Kurşun frekansıyla diğer frekansları da denedik. Tabii kurşun frekansını da deneyince böyle kurşundan bir tablo. Şimdi ben bunu size e, açacağım bir şekilde, yani bu şekilde tablo derken de yani aynı böyle bir yaprak gibi, kitap gibi bir şey çıkardık biz burada. Ben şimdi bir kullanım şeklinde size bir göstereyim. Kurşun frekansını da aldım ben şimdi cihazı. Frekans modunu şimdi ayarlayacağım. Sesten de duy-, duyduğunuz üzere şimdi açıyorum. Şimdi kardeşim bir video. Şöyle bir parça çıkıyor buradan. Ben bunu çıkarken tabi aman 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 bayağı da ağır. Şöyle göstereyim. Bir parçası da burada. Şöyle bir tabaka gibi bir şey çıkıyor buradan. Hemen hemen kırk santim derinlikten çıkıyor. Oh. Bu şu şekildeydi arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Bu şekilde bir kurşun tabakası çıktı. Ali abim eline koluna sağlık. Frekans modu elimizi güçlendirdi. Allah razı olsun abi. Arazide artık pek fazla oyalandığımız yok yani. Rahat rahat gezebiliyoruz. İyi günler.
Bu da arka tarafı. Yani katlı olan tarafı. Yani şu kısımlar bak boyasız, boya falan yok. Bir bıçak gibi bir şey var mı? Şey. Bir bıçak var mı şey? E, ver falçata ver. Bu da katlanmış boyalı üst kısmı. Bu kısımlar boyalı. Bu da alt yüzü. Yani katlı olan yeri.